Herkese merhaba arkadaşlar. Ben herkese merhaba arkadaşlar. Ben Can ve bugün sizinle Maykıraf Pocket Edition'da Survivor oynuyorum. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Öbür, hatırlıyorsanız ki öbür bölümde şu şuru çatıyı, şu balıkçı yerini yapmaya çalışmıştım. Pek de yapamamıştım. Bugün sizlerle onu yapacağım. Hemen gidelim. Biraz ağaç kesip sonra bir daha oraya başlamaya devam edeceğim. Çünkü çok zor. Sonra orayı bir balıkçı kulübesi yapıp biraz balık filan alacağım. Maykıraf Pocket Edition'ı indirmek isteyenler bu videoyu iki like atarsa eğer ben bu videona öbür, öbür video nasıl Maykıraf Pocket Edition'ı indirildiğini videosunu göstereceğim. Ama yemek de istiyorum. Şaka yaptım. Oha, inek, inek keseceğim biraz. Çünkü hiç yemeğim yok. Kuru fasulye. Hemen şuradaki hayvan işkolumu keseyim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşbillahi minnellah. Hemen şunları yiyeyim. Hom. İyi, biraz dayanır. Ben şu eve doğru gideyim. Kapıyı bulabilirsem tabii. Pek konuşmuyorum. Çünkü ha bir de bir ara arkadaşımız da Troll Minecraft dedi. Abone olan bana. Bu troll troll Minecraft değil, gerçek Minecraft Edition. Biliyorsan canışkom. Yalarım sen. üç, altı, dokuz, on iki. Tamam, on ikilik yeter. Bir de şuradan şundan yapalım. Bir tane de bundan. Heh. Şimdi hemen gidip şurayı tamamlayayım. Öyle troll Minecraft değildir lan bu. Bu normal gerçek Minecraft. Eğer bilgisayardan video çekmeyi öğrenirsem gelip size bilgisayardan Minecraft çekmeye başlayacağım. Öyle işte. Bir de olta yaparım Game Mode'da. Şey, benim iste benim indirdiğim sürümü indirmek istiyorsanız eğer on üç nokta sıfır nokta on üç nokta bir, ben bunun linkini linki vermeyi bilmiyorum ama linkini vermem. Ben hemen şuradan şunu yaptık. Tamam. You fucked up. Ana, odun mu yetmedi? Güzel de oluyor da.
Olmadı. Belki birazdan ma madene ineriz. Bakın. Şöyle yapalım. Tamam oldu. Şimdi gidip biraz daha odun lazım bize. Eğer multiplayer çekmem için artı iki like daha, yani ne diyeyim. Heh. dört like istiyorum. Hem Maykıraf Pocket Edition hem de multiplayer başlamak. Eğer günlerimiz yeterse. Minecraft oynamak biraz zor. Ben arkadaşlarıma indiriyorum bu oyunu. Hemen şuraya da odun kasmıştık ha. Nerede o crafting table'ımız? Yapıştır odunları. Bunları da yiyeyim ben. Abicim, abicim. Tamam. Biraz kötü oldu da olsun. Ben şunu şimdi şuraya. Hemen şuraya girelim. Aslında dur. Şurası. İşte basalım hemen. İnşallah bilgisayardan video çekmeyi öğrenirim. Öğrenmeyi de çok istiyorum aslında. Dur. Bir, iki. Hemen şöyle yapalım. Şimdi şunu devam ettireceğiz. Şöyle, şöyle. Bir blok daha yapsak eğer. Hem bloğumuzu tamamen bitirmiş olalım. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle. Heh. Şimdi şunu da koyarsak ana. Bir blok fazla yapmamız lazım. Şunu da kıralım. Şunu alalım. Heh, şunu şuraya koyalım. Hı. Şurada bir tane sandık yaparız. Ne diyeyim? Sesleri aldırmayın, annemler o. Anneannemler orada. Annem anneannem. Şimdi şuraya gelelim. Şuraya sandık yapmak için. Kaç sandık yapabilirim? Sandık. Sandık. Kör müyüm ben?
Chest, ha doğru. Bir iki odunluk daha var mı? İki odunluk arkadaş var mı? Ben şunları boşaltayım öncelikle. Şunları şöyle. Ana bunlar buraya değil. Bunlar buraya değil. Ha, ha. Bunlar şuraya. Ha, bunlar da bunlar da buraya. Eşyalar bu. Kazma falan buraya. Ha, burası. Şöyle onları yapıştır. Belki bunu tanıtım videosunu çekerim. Ben şunları şöyle alayım. Hemen gideyim. Tarla yapmamı isteyen varsa tarla da yaparım şuraya. Hatta yapayım mı? Ben şuraya bir tane. Ama sonra yaparız. Hemen koştur koştur koştur. Son saniyelerimiz. Aman böyle yap. Şimdi bazılarınız demedi, aslında iki kişiyim. İki abonem var. Şey, Troll Minecraft diyeni var ya. Şimdi bazıları diyor ki, diyelim şaka yapıyorum şu an. Şimdi şöyle yapmanızı istiyorsanız hard, şimdi yorumlara yazın. Multiplayer'da hangi şeyi seçeyim? Hardcore mu? Hardcore isterseniz ölen bir daha bir daha canlanamıyor. Öbür kişi kazanıyor. Aslında öyle değil. Böyle arada sırada Lord of Minecraft. Burak oyundayı bilen varsa ya da Aziz Gaming falan. Şöyle hemen şunları da yapayım. Gece oldu. Böyle işte böyle sıkılanlar, başka serilere başla diyen olursa her zamanki gibi başlarım. Şey, eğer bu seriye hileli, hileli oyunlar serimi şey hileli oyun serisi yapmamı isteyen varsa yaparım hileli. Kolay benim için. Onun videolarını da çekerim ben. Ben şuraya iki tane sandık koyuver. Hadi bu da yedek olsun. Şimdi şuraya koyalım. Kaç dakika olmuş? on dakika falan olsun. Ben biraz daha kapatırım videoyu. Şimdi madene ineceğim. Ne? Şuradan da nefret ediyorum. Küçücük payım var. Türlü türlü huyum var. Böyle biraz kasayım. Şimdi böyle kazayım böyle. Bunu şöyle çık çık çık.
Vallahi. En iyisi bu, şimdi videoyu bitireyim diyesem yalan olur. Bitirmeyeceğim daha videomu. Şurasıydı. Orada bana da var ya. Şimdi videomuz da bu kadar. Şimdi bir daha söylüyorum. Eğer dört like atarsanız hem bir tane şey yaparım, multiplayer serime başlarım. Bir de Maykıraf Pocket Edition'ın nasıl indireceğinizi videosunu söylerim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonra videolarımı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hoşça kalın.